Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mustafa. Bugün sizlerle birlikte dünkü gibi yine bir deste oluşturdum. Ama bu sefer tamamen farklı bir deste. İksir golemi için bir deste oluşturdum. Sonra içinde cehennem ejderhası var, oklar var ve elektro ejderha ve öfke. Havai fişekçi kız, goblin çetesi ve şifacının bulunduğu bir deste. Ve şu an sandıklarımız mevcut konumdaymış, açılma durumunda. Hemen açalım. Altın Joker kart, havan ve felaket kulesi ve şok birliği geldi. Şok birliği güzel. Şöyle bir de altın şeyimiz var. Oo, 14.000 çektim bir an. 1498. Abi o kadar da az vermezsin ama ya. Her neyse arkadaşlar, şöyle bir turnuvaya katılalım. Burayı kesebilirim turnuvaya bulasıya kadar. Şöyle A diyeceğiz.
A.
A diyoruz, içimizden sayıyoruz. A. <laughs> Şu an 11 kişi var şurada. Olmaz. Olmaz, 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 olmaz. 74 ama farklı bir şey bu. 93. 93 kişi var şurada, güzel. Hemen savaş bulabiliriz. Evet arkadaşlar, savaş düğmesine bastım. Bakalım kim gelecek karşımıza. Samo 986 YT geldi. Vay. Şu emojiyi açalım. Bol şans. Şöyle bir goblin çetesi atalım. Bakalım ne olacak. O şey, soldan şey attı. Valkür. Nasıl yapalım? Şöyle cehennem ejderhası koyabiliriz. Sağdan bir tık vurduk. Güzel. Güzel. Sağdan vurmamız güzel oldu. Oo, bu kötü oldu ama. Şöyle fişekçi koyacağım. Şöyle bir tane de elektro ejderha. Çünkü fişekçi tek de almaz onları. Aynen. Ama geç kaldık ya. Duvar yıkıcılar ittirdiği için ben geç kaldık gibi düşündüm. Pardon yani, geç kalmadık. Bayağı bir iksir attı oraya arkadaşımız. Şöyle şifacı buraya. Kuleye vurmasın diye attım şifacıyı ama oradaki mızraklılar at vurdu yine de bir tanesi. Nasıl yapalım? Şöyle devam edelim. İksir golemi. Şu fişekçi. İyi iş yapar mısınız? Keşke be dayı. Bir tanesi bile yaşıyor yarısı orada. Oku güzel kullandı. Şimdi geri dönüşü muhteşem olabilir arkadaşın. 4 iksir kafadan aldı şu an. Aynen şöyle bir şöyle aynen. Şu an ne yaptık? Çok azıcık vurdu yani. Olsun, hadi bakalım. Şu an sağlam gitmeye çalışacağız. Arkadan iksir golemi koyacağız. 2x'e de yaklaştık. Aslında bu deste var ya, 2x'lik deste ya. 2x'e girdikten sonra işe yarıyor pek. Çoğu zaman. Sağdan daha fazla vurmuşuz. Sağa doğru geçeceğiz. İksir golemini koydum arkadan yine. Dün gece bayağı bir oynamıştım ben bununla, bu desteğiyle. Mantığını hala çözemedim ama bazen yakaladığımı affetmiyor. Üfledim uçuruyor yani. Üfledim iflahını kesiyor adamı. Bir daha geri toparlanmıyor yani. Ama bir yakalanması var sadece. Oku var. Bir yakaladım, alev topu da varmış. Alev topu zaten görmüştüm ama. Şifacı tek akabinde tekrar koyuyoruz. Aynen şu an yakaladık arkadaşlar. Şu an bir de öfkeyi basalım oraya. Bas öfkeyi, bas aga, bas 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 bas. Çeteyi de at.
Çetenin arka ikisi yaşıyor. Oku da geldi. Fişekçiyi atmamışım, iyi oldu. Ve yakaladık mı böyle arkadaşlar, iflahını kesiyoruz adamı işte böyle. Bak %100 garanti destelerden bir tane daha arkadaşlar. Oradan Valkyrie de attı. Tekrar Valkyrie alacağız. Daha sonra akabinde ne olacak? Yarasalar attı. Yarasalar attı. Bir şey olmaz. Sola madenci atabilir. 2x oradan gitti. Şifacı tekrar koydum. Bu koydum. Şöyle. Bir de buraya bu. Mükemmeliz arkadaşlar. İlk maçımızı çok güzel şekilde alıyoruz. Yolumuza devam ediyoruz. İyi oyunda, iyi oyunda kardeşim. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Orada bir de bildirim zili vardı. Onu da açarsanız çok sevinirim. Video geldiğinde hani size söylüyor. Sonra iksir golemini tekrar koyabiliriz. Swag gelmiş bu arada karşımıza. Swag elinde ne destesi var sende bakalım. Hadi bir hızlı bir atak yapma bize. Hızlı yapsan da düşük iksirli yap. Çöp kartlı yap. Yapmazsan ben oynarım. İksir golemi tekrar arkadan koyduk ve oradan şey attı. Kraliyet devi, Crow attı. Crow. Sen ne girdi Crow. Oo. Aynen şeye vurması iyi oldu şu an. Yaşlı cadının elektro ejderhaya. Şu an havadan bir kart atmazsa şu an şanslıyız arkadaşlar. Bir de havaya fişekçi koyalım. Havadan kart atar belki diye. Oradan iksirleri bitti arkadaşın. Şöyle bir de öfkeyi bastık arkadaşlar. O bizi daha tutamaz. O kulesini yıktık arkadaşlar. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. O tomruk da attı oraya. O şey öldü. Kara Prens öldü. Arkadaşlar yakaladık mı affetmiyor yani. Bu deste var ya. Yakaladı mı üfledim uçuruyor yani. Üf, öyle bir deste yani. Kullanın bence. Şu şunu atması kötü oldu. Ölme. KD'yi alsak iyiydi. Şu an sağ tarafı kaybettik arkadaşlar bence. Şöyle bir ok atacağım buraya. Aynen. Kaybetmedik arkadaşlar şu an ok attığımız için, atmasak belki kaybederdik. 422 canı kaldı kulenin. Bakalım o bir an ekranda dondu ama hemen düzeldi. Daha sonra akabinde bu başka bir şey daha diyecektim. Bugün neydi? Cumartesi. Yarın pazar arkadaşlar. Pazar günü video gelmeyebilir. Bu arada haberiniz olsun. Sonra video atmadık diye çıkmayın abonelikten. <laughs> Söylüyorum baştan. Sonra pazartesi gelecek arkadaşlar video. Neden pazar günü gelmeyecek diye sorarsanız da evde olmayacağım arkadaşlar, o yüzden. Stokta da video yok şu anlık. Belki şu an bu video çektikten sonra yine video akabinde çekebilirim ama şöyle bir sorun olabilir. Sorun değil de montaj akabinde render yetişmez. Ben 6'dan sonra gidiyorum arkadaşlar bir yere. O yüzden yetişmeyeceği için montaj akabinde render videoyu atamam doğal olarak. Nasıl yapalım? Şöyle iksir golemi tekrar koydum. O bu arada sağ kulemizi almış arkadaşlar. O sol da alıyor. Nasıl yapalım? Şöyle bir tane de bundan. Bir tane de şundan.
Bir öfke möfke bir şey basalım ya. Ah, iksiri verdik bayağı ama şu an maçı kaybettik. Ben çok konuştum ya. Arkadaşlar çok konuşmaya gelmiyormuş deste. Her neyse arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Yenildiğimizi de koyalım, boş verin. O kadar konuştuk. Swag. Good game. Bu %100 win yazmayayım buna da. Üfledim uçurur yazayım bu desteğe. <laughs> Şu an ne yapabiliriz? Çeteye koydum arkadaşlar. Çeteyle başlayalım. Çete hadi bakayım saldır oraya. Aa. Kara Prens koyması kötü oldu. Kara Prens'in kalkanı yıkıldı. Sen Oo, deli arkadaşlar, bu deli ya. Kara Prens, bir de Prens'i varsa, bu Prens varsa bittik arkadaşlar. Prens'le dün gece oynadığımda ben iyi işler yapamamıştım. Bir de Prens'i varsa. Arkadan iksir golemi koyduktan sonra daha sonra kuleye bir tane vurması şifacının mükemmel oldu. Şöyle bir tane elektro. Onun şeyini kesmez umarım. Hadi be, vuruyormuş elektro dev yukarıdaki soldaki Ceho'ya. Her kartımı eritti ki o elektro dev ya. Şöyle bir ok atacağız mecbur. Elektro dev kuleyi aldı, yıktı, yıktı geçti yemin ederim beni ya. Şimdi hiçbir şey kaybetmedik arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şöyle havaya fişekçi koydum. İki kuleyi aynı anda vurması lazım o şeye. Aynen. Daha sonra akabinde Kara Prens var. Evet. Kara Prens'i salacağız arkadaşlar. 1 dakika 30 saniye kaldı çünkü. İksirim dolmuş gibi düşünüyorum. Evet de iksir golemini atıyorum. İksirim daha dolmadan atmışım yani. Kara Prens ne vurdun be. Ciğerimi söktün yemin ederim. Hakan. Yavaş. Şimdi. İksir golemi gidiyor. Oradan o gidiyor, bu gidiyor. Bir de Goblin çetesini koydum. Havaya daha fazla destek. Ne oluyor? Saldın mı? Arkadaşlar adam korktu bizden. Ve saldı arkadaşlar şu an. Adam bizden korktu. Yaşasın oley. Bir de bir tane daha iksir golem arkadaşlar. Ben bu rakibi durduramam dedi ve saldı. Ama burada mısın? Cevap ver lan, bir şey yaz. Emoji at. Saldı arkadaşlar. Korktu bizden. Evet. Bastım tekrar tuşa. Ve karşımıza ad, Z, Y, bilmem ne geldi. Şöyle yapalım. Öfkeyi bunlar için basabiliriz öfkeyi. İksiri kalmadı diye ümit ediyorum. İnşallah. Varmış ama iksiri. Bir de ok buraya. Şu Ceho bir kitlense yan kuleye. Ceho sen o canını alırsın o yere ya. Orayı sen alırsın be. Hadi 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 hadi. Hadi be. Az daha alıyorduk arkadaşlar. Bir de Goblin çetesi atalım bakalım. Ah, tomruğu varmış. Yakışıklı çocuk. Tomruğu varmış. O yüzden bir de havai fişek atalım. Havai fişek tek vuruşta alır mısın oraya? Keşke be dayı. Ceho'yu da koyduk. Şu şeye çaresiz kaldık ya. Okları ona saklamamız lazım ama saklayamadık. İskelet, ne iskeleti? Goblin fıçısına. Şöyle şifacıyı buraya koyacağız. Sağdan vurdurmayacağız. Soldan bir tane mızraklı goblin vurabilir.
Yani bir tane mızraklı goblin vuracak sağ sola için. Hadi öne geç be mızraklı. Keşke be dayı. Oo, bu sefer okumuz hazırda yeğenim. Şöyle bir koyabiliriz. 2x'e girmişiz bu arada. Bu zırh atlayacak mecbur. Havaya fişekçiyi koydum. Tomruk atarsın ona sen be. Sen ona bir tomruk at yeğenim. Yeğenim sen ona bir tomruk at. Aynen, aferin adamsın. Şöyle bir şifacı buraya. Roket var. Roketi geliyor. Aynen roket. Ama roket bir işe yaramadı ha. <laughs> Şu anda pek bir işe yaramadı roket. Bum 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 hadi arkadaşlar. Bum bum bum. Şu an oku saklamak istiyorum. Sol kuleyi aldık arkadaşlar. 18 saniye kaldı. Şeye de atacak. Neydi onun adı? Goblin fıçısını atacak. 10 saniye kaldı. Direkt kuleyi atması lazım. Atacak mısın bugün? Ben yine de atıyorum. Atmıyoruz. Attık hadi, bıraktım bıraktım hadi. Aynen. Yakaladık mı affetmiyoruz işte böyle. Affı yok yani bu deste. Yakaladı mı ya kurtaramazsın maçı. Evet arkadaşlar, şimdi videonun sonuna gelelim böylelikle. Son maçımız olsun o da. Siz de videonun sonuna gelirken siz de kanala abone olursanız çok sevinirim. Bu arada şu desteği tekrar güncelleyebilirim. Bilmiyorum. Sonra farklı değişik kombinasyonlar daha yapabiliriz. Bakarız sonra deneriz yine. Arkadaşlar hadi görüşürüz. Kanala abone olun bu arada. Hemen tekrar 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 söyleyeyim. <laughs> Çıkmayın hemen. Kanaldan abonelikten çıkıyorlar. Çıkmayın. Yarın bak söylüyorum, şimdiden söyleyeyim. Yarın video yok. Clash Royale ile alakalı. Pazartesi atacağım ama. Pazartesi. Yarın işim var çünkü. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.